Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History üç serisine başlıyoruz. Age of History üçte Türkiye ile yeni bir seri. İlk defa bir seri yapacağız. Türkiye'yi seçtim ben zaten. İlk önce bir ayarları yapalım. Zorluk normal. Ben daha acemiyim. Müttefikler, müttefikleri çağırıyoruz. Kuklaları çağıramıyoruz. Onu etkinleştireceğim. Kuklaları da çağırırsın. Tamamdır. Her şeyi ayarlarımızı da yaptık. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bismillah diyorum ve başlıyorum. Evet. Türkiye ile yeni bir seri. Şimdi rakiplerimizi seçelim. Çek. Beyaz Rusya, Avusturya. Tamamdır. yirmi üç binlik bir ordumuz var. on beşinci sıradayız dünya sıralamasında. Teknoloji ağacını aç. Modern mekanize piyade. Ağır tanktan başlayalım. Ee, şimdi buradan çıktık. Don agresif geliştirme alay sınırı bitmiş. Danışmanlarımız yok. Derden şunlardan vergi verimliliği oranı arttırıyoruz. Üretim geliri. Aylık araştırma olsun burada da. Şimdi askeri binalar maliyeti, kuşatma etkinliği, genellere savunması, maksimum insan gücü. yirmi sekiz yaşındaki yirmi sekiz yaşında durmuyor ama hadi neyse. Hepsini birer kere geliştirdim. Başkenti zaten geliştirmiş. Mahkemeyi de geliştirdik. Biraz para biriksin. Dünya arkası Ayasofya. Birleşik Krallık Birliği. Rakibe gidelim. Gideceğiz, para istiyor. Biraz hızlandıralım. Çin. Ben şimdi birazcık orta basmak istiyorum. Biraz param biriksin.
İlk hedefimiz zaten ne olacak? Suriye, e, Yunanistan falan olacak. İstediğimiz şey bu devleti kurmak. İmpar İmperium Osmanlı. Bu, bu, bunu yaptıktan sonra büyük ihtimalle e, bunu ulaştıktan sonra Osmanlı'yı kuracağız. Ayasofya inşa edelim. Bayağı para birikti. Ankara. on tane buradan eklesek. Biraz daha para biriksin. sekiz yeter. iki bundan. on da bundan. Toplam otuz binlik orduyu Ankara'da basıyoruz. Çoklu seçimi seçiyoruz. Bunları birleştir, ikiye böl. Bir şeyi az yapmıştık değil mi? Eyalet seç, Ankara. Bir tane bunu oluştur, tamamdır. Birleştir. Ay, yanlışlıkla ayırdım. Birleştir. Buna dokuza yedi. Ha, bunun motoru var. Kıbrıs'ı ele geçirsek mi bakalım? Aa, Suriye ile müttefikler. Bizim güçlü bir müttefik de lazım. Ermenistan'da var. Bunlar niye birbiri?
Bulgaristan sen desek senin de vardır Romanya. Savunma paktı İran. Olabilir var ya. O zaman biz ne yapalım biliyor musun? Zaten İran da arkamızda var. Hazır Suriye'de geçebiliriz derken oyunu kaydediyoruz. Karşımıza edelim. Diğer kartta ilişkide zarar ver. Savaşı ilan etsek. Başkentlerine doğru gidelim. Savaşı da bitirdik. İran'a gerekmedi ama İran zaten olmadı. Ve Suriye'yi ele geçirdik. Bu serideki ilk savaş Suriye ile gerçekleşti. Şu aslında aslında bak. Failin doğru nerede Suriye'ye gitti. Görev mevcut araştırma. seksen iki teknolojimiz var. Kıbrıs bile geçmiş bize. Böyle. Yavrular toparlandı. Ben Gürcistan'a gideceğim. Ermenistan sonra ele geçirir, sonra bir sıkıntımız yok. Kimle savaşta? Abazya ve Amerika'yla. Abazya ama şeyle müttefik. Aa, yetti. Aa. Amerika'da geldi. Savaş bitti.
Recep Tayyip Erdoğan öldü. Gökhan Mandar geldi. Ha, zaten bana gereken toprakları almadı. O yüzden bir sıkıntımız yok. Hemen şöyle bir güzel hakaret edelim. Savaşımızı ilan edelim. Ve savaş çok kolay bir şekilde bitti. Bize gereken topraklar bunlardı. Vasalımızı yapıyoruz. Savaş tatmin al alalım. Altın alalım. Tamamdır. Ya Abazya şeyle müttefik, Amerika ile müttefik olması dünyadaki en saçma şeylerden biri olabilir. Şuradan da alalım. Şunları evet, iller dönüştürme talebi dönüştürme şeylerimizi yapalım. Yüce Mahkemeyi yükselt. Bir kere daha beş seviye yaptık. Asker Akademi'yi bayağı geliştirdik. Param yetmedi. General Akademi'yi de geliştirdik. Buna veriyoruz. Bu şeyde infrastruktürün şey. Tamam, bitti. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Lütfen abone olun, like atın. Bu serinin devamını istiyorsanız sizden bir beş like yeter. Görüşmek üzere. Bay bay.